Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, birkaç video önce ben Emir'i dövdüm. Şimdi o geri gelecek. Arkadaşlarıyla beraber. Eğer bu video çok izlenirse diyorum bu sefer abileriyle mi kapışsak? Nasıl bir fikir? Nasıl bir fikir arkadaşlar? Siz söyleyin. Bu da bu benim Hüseyin. Kanalım Bura Baba 777. Ama artık kanalım değişti. Yani hacklendi mi ne oldu bilmiyorum. O yüzden diyorlar ki şey kanalına ne oldu? Benim birkaç kayıt kasetim var. Onları da şimdi size göstereceğim. Ama ilk önce diyeceğim. Okey. Ninja kaseti ya. Şimdi birazdan başlayacağız. Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, bu video keseceğim. İkinci video, ikinci kayıta geçeceğim. Orada dövüşeceğiz. O yüzden şimdilik ben öte doğru geçtim. Şimdi bu videoyu kapatıyorum. Başka ne yapacağız ya? Unuttum. Ne yapacağımızı anlamadım. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi bir dakikalık bu video olduğu için siz anlamayacaksınız. Skeleton türlü videolarım da var.